Sırada bir düğün yemeği olan etli pehli pilavı var. Pehli pilavının suyu burada kaynıyor, etin suyu.
Evet.
Diğer malzemelerimiz nelerdir Necla ablacığım?
Nohut kullanacağız, bulgur kullanacağız, tereyağı kullanacağız.
Etimiz kaburgası mı?
Et kuzu kaburgası.
Kuzu kaburgası olacak sadece.
Evet.
Sıvı yağımız, tereyağımız var.
Sıvı yem, evet.
Hazırlamaya başlıyoruz. Yine et suyumuz burada kaynıyordu. Pilavımızı ekliyoruz, yani bulgurumuzu.
Evet.
Pilavımız tamamdır. Şimdi onu alıyoruz başka bir yere. Çünkü tereyağı ile sos hazırlayacağız.
Evet.
Tereyağının üzerine sıvı yağ ekledik.
Evet.
Buna başka bir şey karıştıracak mıyız?
Hayır.
Eklemiyoruz. Bu kadar.
Hayır. Evet.
Tereyağını pilavımızın üzerine döküyoruz ve serviste etler yanında mı olacak Necla?
Evet. Evet.
Onu da süsleyeceğiz yanlarına.
Evet. Evet.
Etli pehli pilavımız da bu kadar. Sırada baklalı sarma var.